Sizlerle Break Breaking oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu oyunu yorumlara vereceğim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yanımda bu arada kard şey arkadaşım var arkadaşlar. Orada arkadaşlar nerede? Öldü şimdi. Neredesin? Çıktı galiba arkadaşlar, bilmiyorum. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Şimdi ortaya gideceğiz. Düel, düello yapacağız. Hadi. <clears throat> Hadi. Arkadaşlar ben başlayınca devam ederim. Evet arkadaşlar başlıyor. <clears throat> Bir dakika. Hadi başla. Arkadaşlar kim vuracak? Bir bakın. Kim? <laughs> Ben arkadaşımı söyleyeceğim arkadaşlar. Hadi. Ya da söylemeyeceğim. Şunu söyleyeceğim ben. Arkadaşlar. O şu şu. Dünya gitti. Aa, kazandık arkadaşlar. Oymuş demek ki. Nereden bildiler ya? Oğlum siz çakalsınız aslında. Her türlü bir hileniz vardır. Arkadaşlar şimdi tekrar başlayana kadar da duracağım. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Hı, bakalım kim? Ne oldu? <laughs> Burada arkadaşlar öldürdü. Run. Ne diyor ya? Anlamıyorum da. İlk sonra ikiye kalan herhalde run. Çok arkadaşlar. Bana vurma. Bana vurma. Oh, bana gelmedi. Aa, şundan sıra. Ya. Abi ya. Arkadaşlar. Olmadı. Aa, öldüm ya. Arkadaşlar. İzleyelim şunları bir. Neyse arkadaşlar. Tekrar da devam edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi başlıyoruz. Arkadaşlar. Kimi seçecek acaba? Arkadaşlar. Besi atıyoruz. Adamlar atıyor. Gördüğünüz gibi. Kalktı. Onu kaldırdı arkadaşlar. Of, direkt kesti. Kalktı. Kim kaldıracak? Of. Kim kesecek? Of. Ya kaldırmasaydım. Onunla V S atmasaydım o zaman. <laughs> Arkadaşlar Eymen öldü. Beni mi seçeceksin? Beni mi? Dur. Ne oldu?
Kim ne oldu? Arkadaşlar bu ne ya?
Geç oraya.
Ne oldu acaba? Acaba ne oldu arkadaşlar? Aa, ben ne aradım? Ben bakmıyordum arkadaşlar. Hiç bakmıyordum arkadaşlar annem yüzünden. Annem dedi araya geçin. Ben o yüzden arkadaşlar hiç bakmıyordum. Ölmüşüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir dakika başlayınca devam edelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz gördüğünüz gibi. V S mi atacağız? Ben V S atmak isterim ya. Yoksa ölecek mi? Aynen ben V S atacağım ben. Ben, ben kendimi seçiyorum. Ya of ya ben V S atmak istiyorum. Beni seçin. Bobby mi kazandı? Seçin. Ben çıkmam zaten. Beni seçmezsiniz. Onu bileyim biraz. Seçin. Kimi seçiyorsanız seçin. Ben çıkmayacağım.
Çek ayağını. Ayağını altına sokma.
Arkadaşlar.
Çorabını. Çorabını giymiyor.
Arkadaşlar annem konuştu, kusura bakmayın. Arkadaşlar. Hala çıkmadım ya ben. Ben böyle A F K durayım en iyisi. Kimse zaten beni seçmiyor. Ben böyle durayım en iyisi arkadaşlar. Hadi bakalım. Seçin beni. Ben mi çıkıyorum? Ben kendimi seçemiyor muyum ya? Seçemiyormuşum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bir kişi beni seçmişti. O da Eymen'miş. Ne satıyorlar? Of kesti arkadaşlarım. Beni seç. Beni. Beni beni beni. Aynen aynen aynen. Aynen ben V S atmak istiyorum. Aynen. Ben ne kim atıyor sen mi? Gel buraya gel. Gel en iyisi buraya. Direkt bitirelim şu işi. Gel buraya. Gel buraya. Neredesin lan? Oğlum gel buraya. Gel. Gel. Sen öyle ya da böyle keseceğim. Ay ikimiz de öldük. Niye kaçıyorsun oğlum? Senin yüzünden. Ben de öldüm ya. Arkadaşlar şimdi durduruyorum. Başlayınca tekrar devam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Hadi. Heh, tamam ne şimdi? Ya of ya. Ben sevmiyorum. Şimdi beni vururlar ya. Ah beni vurdular ya. Bu ne ya? Kesin o ayılı adamdır. Arkadaşlar yine mi durduracağım? Ne siz diyelim arkadaşlar. Bu sefer çok erken oldu çünkü. Kesin o ayılı adamdır ha. Arkadaşlar şu ayılı adamdır. O Bad Bobby olan var ya arkadaşlar o. Bad Bobby altmış dört. Odur kesin. Kimdi arkadaşlar ben görmedim bakmadım. Kimdi acaba? Bu. Buydu herhalde Bad Bobby'ydi.
Hadi, hadi, hadi. Hadi o muymuş? Hadi. Hadi bir bakalım, merak ettim ben çok. Ama doğru mu? Ya hayır. Kimdi? Aynen oraya vurdu. Herhalde bu. Şu kız. Bu adam değil la. Şu kız. Arkadaşlar. Şu Unicorns Forever yazan arkadaşlar bence. Aynen. Aynen o. Arkadaşlar o her türlü o. Tamam arkadaşlar. Hadi. Hadi bakalım. Uf. Hadi. Oğlum oydu o. Arkadaşlar oydu. Vurmuyorlar ama ya. Kesin o kazanacak arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoyu abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar hangisi diyorsanız onu yorumlara yazın arkadaşlar. Bence ben bu diyorum ya. Bir dakika göstereceğim şimdi. İsmini yazın arkadaşlar. Yorumlara. Ben bu diyorum arkadaşlar. Aa, aynen o. Oturduğu sandalye de farklı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Gitti mi? Yok, kazandı arkadaşlar. Tamam şimdi arkadaşlar olduğunda. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Aa burada. Aa burada şey varmış. İsmi neydi ya bunun? İsmi neydi bunun ya?
Ha şu sandalyesi değişmiş.
Bunun ismi neydi acaba? Pinky işte. Pinky gelmiş arkadaşlar. Pinky. Hangisinin sandalyesi değişmiş? Ona göre onu sıkacağım.
Bak bu.
Ah gördüm gördüm. Arkadaşlar.
Aa, bana ne sıktın bak.
Arkadaşlar. Gördüm. Ah gördüm gördüm gördüm. Gördüm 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 arkadaşlar. Bal gibi gördüm. Oh bak. Birisine daha sıktı. Şu herhalde. Şuna sıkın şuna, şu cadılos kadına sıkın. Aynen cadılos kadın arkadaşlar. Cadılos. Cadılos kadın. Oğlum o değil. Alırım tabi. Cadılos kadın. Geber. Sen miydin? O zaman senin yanındakiydi. Aa bana sıktı. Şu sıktı herhalde arkadaşlar. Şu. Şu oturan arkadaşlar hadi. Ver. Birisini öldürecek. Al. Al.
Çorabını daha giymemişsin sen.
Alsana. Alsana şunu.
Sen çorabını giymemişsin.
Al. Al. Alsana şunu.
Ahmet Yasin ona de ki çorabını giysin çabuk.
Alsana. O da mı değil ya? Aha Kim olduğunu buldum. Bana ne vuruyorsun? Mal mısın ya? Yanındakiydi. Mal ya. Evet, evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay arkadaşlar.